Yeah, yeah, yeah. Got me thinking about you, thinking about you. And I'm thinking about all the things that we used to do. Thoughts are coming in a wave. So I say it to your face. Better only tell the truth. Yeah, I'm trusting you. Every time you come around, make me think you my dude. Think I know you either way. Yeah, I know you want me stay. Yeah. So are you down to ride with a bitch like me? Will you come around with a bitch like me? Told you don't play around with a bitch like me. Cause I've been around and you've been around. Cause I'ma keep it right for you, baby. I'ma do whatever that you say, yeah. Just don't fuck up my swagger that I have, yeah. Cause I've been around and you've been around, yeah. Cause I'm not the girl that you used to. Making me smile, you're that dude. I said me out cause we're so cool.
Herkese yeni bir vlogdan merhaba arkadaşlar. Bugün bir gün boyunca neler yiyorum videosu çekiyorum yine. Çünkü benden bunu çok fazla istiyorsunuz. Ben de sizin istediklerinizi çekmek istiyorum. Hem vlog hem de bu istendiği için ikisi birlikte karışık çekiyorum. Hem de bu akşam çok güzel bir mangal menüsü var. Dedim bu yani kaçırmayayım bugünü, vloglayayım ben de. Evet, sabah kalktım, gördüğünüz gibi kahvaltımı yaptım. Kendimi şiş, şiş, şiş hissettiğim günlerin ertesi günü daha çok detoks suyu yapıp içiyorum ya da o sabah limonlu su içebilirim. Her gün yapmıyorum ama yazın açıkçası iyi oluyor. Çünkü hep böyle açık şeyler falan giyiyoruz, denize gidiyoruz. Kiraz da çıkmaya başladı ya, saplarını atmıyor mesela, onun saplarını kaynatın için. Ben de saklıyorum. Kahvemi içtim. Saat kaça geliyor? bire geliyor saat. Öğlen sebze yemeği yiyeceğim. Hafif olsun çünkü akşama gerçekten ağır bir menü var. Yani zaten artık yaz geldiği için son mangal, hani öyle yapacağız. Et zaten yazın çok fazla yememeye çalışıyorum. Ton balığı seviyorum. Soğuk soğuk böyle balık tercih edebilirim. Peynirli salatalar olabilir. Yoğurt, yulaf, bunları yemeyi seviyorum. Evet, umarım videoyu beğenirsiniz. Bana abone olmayı unutmayın. Annem balkon yıkıyor. Dün de Kıvanç'la bir video çektik. Onu editine başlayacağım. Yarına yetiştirmem lazım. Çok güzel bir The Hunger diye bir restoran var. Oradan bir menü söyledik. İkimiz bitiremedik hatta o menüyü. O kadar büyüktü. <laughs> Annem camı kapattı. <laughs> Canım annem. Evet, bu arada bu cilt bakımda kullandığım şeyleri işte aşağı linke bırakayım. Merak edenler olursa bakarlar.
Ve şöyle bir şey de yazanlar olmuş. Kiehl's markasının hayvanlar üstünde deney yaptığını yazmışlar. Bu konu çıktığında açıkçası ben öyle bir araştırma yapmadım. Hangi marka ne yapıyor diye bakmadım. Zaten kullandığım çok az e, marka ve ürün olduğu için makyaj malzemesi zaten öyle kullanmıyorum. Bunun hakkında bir bilgim yoktu. Beni uyardığınız için teşekkür etmek istedim bu arkadaşlara. Bundan sonra daha dikkatli olacağım. Gerçekten bir hayvansever olarak hayvanların bu tarz kozmetiklerde deney olarak kullanılmasına karşıyım ben de. Hepimiz daha duyarlı olursak da çok sevinirim. Şimdi dediğim gibi edit'e başlayacağım. Belki bir dondurma yiyeyim yerim yani. Ya da bilmiyorum. Yaz gelince insanın canı dondurma çekiyor. Tabii ki Almanca çalışmayı aksatmıyorum. Her gün en az bir iki ders yapmaya çalışıyorum. Zaten Almanca kursuna bir Haziran'dan sonra başlaması lazım. Şimdi küçük bir kaseye dondurma yaptım. Aynı zamanda Hanedan dizisini izliyorum. Yeni başladım. İki günde bu beşinci bölüme geldim. Harika bir dizi öneriyorum. Annem burada neler yapıyormuş bakalım. Akşam için şimdi taze fasulye kızartıyor galeta ununda. Burada Roma beş kilo kemik aldım. Birazını e, haşlıyoruz. Kemik suyu vereceğiz. Burada benim spesiyalim kajunlu, zeytinyağlı, tuzlu patateslerimiz var. Etleri, salataları artık akşama gösteririz. Mezeleri falan. Pişince onlar. Rom, akşam ziyafet var. Rom da mama yiyecekmiş Rom. Mama yiyecekmiş Rom. Top nerede top? Topu nerede Rom'un? Getir. Getir topunu. Kaçma. Evet, şimdi patlıcanı böyle arasına kaşar koyup yapacak annem. Odaklamıyor. Önce yağsız tavada patlıcanları öldürüyorsun.
Közler gibi aynen.
Aynen. Sonra böyle oluyor. Arasına kaşar koyuyor dilimleri.
Sıcakken eriyor.
Sonra yumurtayı bulayıp galeta ununa mı?
Çıtır pane harcıyla.
Ha, çıtır pane harcına bulayacakmış. Ben bu videonun adını kaçamak günüm diye değiştireyim bence. <laughs> Her şey kızartmalı. <laughs> Dondurma falan. Evet arkadaşlar, kaçamak yaptığım günler böyle besleniyorum. Bu video konseptini değiştiriyorum.
Annem her gün kaçamakta.
Evet, son mangal günümüz, kaçamak günümüz. Kaç haftadır sağlıklı besleniyordum. Hak ettim yani bence. Değil mi Rom?
Bundan sonra düğüne kadar hepimiz.
Kınaya önce.
Önce kınamız var, arkadan düğünümüz var ama bu arada bu arada Kurban Bayramı'nda ailecek bir araya geleceğiz yazlıkta.
<laughs> Kilo vereceğiz. Elbiseler alacağız.
O nasıl olacak? Nasıl devam edeceğiz onu da bilmiyorum.
Sen yersin de ben yemem artık.
Şimdi bak böyle koydum. Arasına hemen kaşarını koyuyorum. Sıcak sıcak.
Eriyen peynir de olmaz mı direkt buna?
Olmaz.
Şimdi harca buladı. Kızartıyor annem.
Böyle eriyor kaşar, harika bir şey oluyor.
Kaşarlar taşıyor gördüğünüz gibi.
Ben bu arada öğlen bamya yedim, göstermeyi unuttum, çekmeyi unuttum. Aç aç nasıl yediysem artık.
Şöyle.
Ama annem bir bamya yapıyor, anlatamam. Her gün yiyebilirim yani. Yiyeceklerim var mı?
Evet, ben de bugün ben de bugün nasıl çekelim, şöyle çekelim.
Al kamerayı.
Hı.
Ben de bugün ekler,
Ne yapıyorsunuz benim oğluma?
Biz onunla hırlaşıyoruz.
kurabiye üstüne waffle yedim.
Waffle.
Yarın uyandığımda büyük ihtimal şurada bir tane, şurada bir tane, şurada da bir tane çıkacak gibi ama
Rom. Sen akıllı ol yavrum. Sen uslu ol yavrum.
Sinirli bu
<laughs>
bakalım hayırlısı.
çocuk, sinirli abi.
Sesli konuş biraz ya.
Evet. <laughs> Olun lan, abone olun falan. Evet arkadaşlar, kanala abone olup e, videoları beğenmeyi, likelamayı unutmayın.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Şımardın iyice.
Instagram'dan
Instagram'dan Buse Öztürk'ü
Şımardın iyice. Şımardın.
takip edin.
takip etmeyi
Şımardın iyice.
Zil butonundan
unutmayın.
Ne yapıyorsun?
Zil butonundan bildirimleri açmayı, sonra da e, videoların hepsini teker teker beğenmeyi,
bildirimler.
Teker teker izlemeyi, teker teker yorum yapmayı.
teker teker izlemeyi, teker teker yorum yapmayı es geçmeyin. İbraz ediyorum. <laughs>
Eski Türkçe. Şimdi şey.
Şimdi vuracaksın sandım yani kafama.
<laughs> Allah geyik.
<laughs> Ala geyik mi?
E, düşsene kafanı.
Abi şimdi şeyi düşüreceğim diye korkuyorum. Bunu tutmak harbiden çünkü zor.
Ha.
Bu da hadi sana trik. Niye parmak ucunda duruyorsun by the way?
Aa, çok çok kısayım.
Evet.
Ve ben uzunum, düşünün.
Kaç? bir seksen beş miydin sen? Değil mi?
Evet. Ben bir seksen beşim.
Ben de iki üç.
Evet.
<laughs> Al tamam yeter.
Tamam tamam.
Tüm ibrazları ettik.
Şaka yap.
Stay tuned.
Şaka.
Artık bu videoyu da beğenmezseniz ayıp yani.
Artık beğenmezseniz çok ayıp. O kadar sizin için Kaan Akgöl'ü getirdim. Kıvanç Karaoğlan'ı getirdim. Bu arada Kıvanç Karaoğlan'ın kanalında yeni bir videomuz var. İzlemeyi unutmayın.
Rom'u da göster ama. Öyle olmaz.
Rom'u bile getirdim size. Bütün erkekleri topladım.
Rom yap şovunu.
Tamam.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Öptük hepinizi.
Görüşürüz.
Şimdi kapatalım kamerayı.
Bay bay. Vurayım mı böyle kamerayı bir tane?
Vur. Vur.
Daha önce hiç denenmemiş bir kabanma.
Kapa kapanış yapacağız.
Evet. Daha önce hiç denenmemiş bir kapanış yapacağız şimdi.
<laughs> Kapanış.
O zaman baştan alalım şeyi.
Başlıyoruz.
Dur önce bir kapattığımızı belli edelim. Niye vuruyorsun demesinler durduk yere.
Ha.
Gerçi hop şey verdik.
Ama onu ekleriz ona ya.
Trik verdik. Ha, evet arkadaşlar.
Bu kamera arkası gibi olur belki de.
Kamera arkası bu. Baştan söylüyorum.
<laughs>
Görüşmek üzere. Çok hızlı vurma ha.